Güne nasıl doğru başlayacağınızı hiç merak ettiniz mi? Cevabı düşündüğünüzden daha kolay. Her sabah başka hiçbir şey yapmadan önce biraz taze limonla bir bardak su içmeyi deneyin. Yarım limonu ılık veya soğuk suya sıkmanız yeterli. İşte bu kadar. Basit ama işe yarıyor. Bu küçük alışkanlık vücudunuzu uyandırır, susuzluğunuzu gidermenize yardımcı olur ve sindiriminizi güne hazırlar. Ayrıca bağışıklık sisteminiz için harika bir C vitamini takviyesi sağlar. Endişelenmeyin, süslü püslü şeylere ihtiyacınız yok. Sadece bir limon, biraz su ve pencerenin kenarında birkaç sessiz dakika. Güneşi hissedin, limonlu suyunuzu yudumlayın ve derin bir nefes alın. Bunu sabah ritüeliniz haline getirin, özellikle yaz aylarında. Vücudunuz size minnettar kalacak. Ve kim bilir, belki de tüm gününüz daha iyi geçer. Yani yarın sabah kahvenizden önce, kahvaltınızdan önce sadece su ve limon. Bir deneyin, taze bir başlangıcı hak ediyorsunuz.